İçin. Bildiğiniz üzere iki bin yirmi bir yılı UNESCO tarafından Ulu Erenlerimiz Pir Hünkâr Hacı Bektaş Veli, Ahi Evren ve Yunus Emre Yılı olarak ilan edildi. Geçtiğimiz günlerde ve ülke genelinde birçok etkinlik ve sempozyum yapıldı. Hazreti Ali Cemevi ve Cem Vakfı Ahmet Yesevi Cemevi gençleri olarak da Ulu Erenlerimiz tasavvufun önderleri ışığında yürüyen birer nur olarak yola revan oldular. Dilerim hayatları boyunca o güzel zatları örnek alır ve onların yolundan, felsefesinden ayrılmazlar.
Sorunları yüzünden ama her zaman Serpil Hanım'ın yanındayım.
Bir köşesi vardır yazı yazarlar, bir köşesinde ferman bozarlar, bir köşesinde suda yüzerler, bir köşesinde Hızır Can oturur.
Bir köşesi vardır ikrar güderler, bir köşesinde ceme giderler. Bir köşesi vardır sema ederler, bir köşesinde mürşiden oturur.
Seyyid Ali Sultan böyle söyledi. İndi aşkın deryası boyladı. Muhammed Mustafa Cem'i toyladı. Bir köşesinde Şahı Merdan oturdu.
Hızır Paşa izinde kaldı. Biri Börklüce'ye yanarken köze, biri Bedrettin'le vardı Serez'e. Biri Nazım ile geldi göz göze, biri ozanların dilinde kaldı. Biri dalgasında Karadeniz'in, biri Nesimi adını yüzün. Kan deryalarında birini ezin, biri Kızıldere yolunda kaldı.
Biri sır vermeyip serinden oldu. Biri çiçek idi Munzur'da soldu. Biri yıldız gibi gözden kayboldu. Biri Nurhakların gülünde kaldı. Biri dedi sayılmayız parmakla. Biri dedi tükenmeyiz kırmakla. Bir dedi ölür müyüz vurmakla. Biri can ağacının dalında kaldı.
Bir dedi unuttun mu Maraş'ı? Orada aktı mazlumların gözyaşı. Biri ileriye yürüttü başı, biri bedenimin solunda kaldı. Biri karanlıktan çıkıp bağırır, biri canlı aydınlığa sevinir. Biri Yunus ile Hakk'ı çağırır, biri Kapı Ali'nin terinde kaldı.
Gayıptan bir delil görünür. Canlar hoş geldin, hoş geldin. Gayıptan bir delil görünür. Canlar hoş geldin, hoş geldin. Bizi sevip sevindirdin. Dostlar hoş geldin, hoş geldin.
Benlik davasından da geçerler. Benlik davasından da geçerler. Sevgidir kardeşlik kolları diyelim. Sevgidir
Ceketini alıp gelir misin? Çık oradan.
Siz nereden geldiniz? Beni delirtme söyle. Delirtme, beni delirtme.
Erenler!
Buyur, sen kimsin birader?
Erenler!
Nereden geldin?
Erenler, birbirinizin gönlünü kırmayın. Gönül kırmak Kabe yıkmaya benzer. Lakin ondan da değerlidir. Gönül ile Allah arasında hiçbir perde yoktur. Gönül Allah'ın nazargahındadır.
Bu gece seyrimde batıl yüzünde, Hünkâr Hacı Bektaş Veli'yi gördüm. Elif taş başında, nikap yüzünde, Aslı İmam Nesli Ali'yi gördüm. Aslı İmam Nesli Ali'yi gördüm.
Benim bunda kararım yok, ben buradan gitmeye geldim. Benim bunda kararım yok, ben buradan gitmeye geldim.
Şahatayım muhabbete bakarım, ben doluyum ben dolara akarım. Ben doluyum ben dolara akarım. Güzel pirim bir dert vermiş çekerim. Bir derdim var bin dermana değişmem. Bir derdim var bin dermana değişmem. Ah gülüm gülüm gelsene yarım. Ah gülüm gülüm gelsene yarım.
Vilayetname Yunus Emre'nin Hacı Bektaş Veli ile tanışmasını şöyle anlatır. Eskişehir'in Sivrihisar kasabasında kıtlık baş göstermiştir.
Ben de vardım kapınıza, size alış getirdim. Lütfedin bana. Siz de sizde olanı bize verin.
Dost dergahımıza hoş geldin Yunuscan. Kapımız dost gönüllere açıktır. Ne getirmişsen aldık, kabul ettik. Allah eyvallah. Hediyenle hoş ettin bizleri. Peki söyle bakalım, neden onca yolu geldin?
Beyim, buğday isterim.
Peki biz sana buğday yerine nefes versek?
Beyim affeyleyin. Ben nefesi neyleyeyim? Bana buğday lazım.
Yunuscan, buğday istersen olur, buğdaylarını verelim. Fakat nefes istersen getirdiğin her alıç tanesine on nefes vereyim.
Beyim, buğday isterim.
Buğday istemekte direnirsen buğdaylar senindir Yunus'um. Fakat nefes istersen getirdiğin her alıç çekirdeğine yüz nefes verelim.
Ne kadarını yiyebilirsin? Bu alemde aldıkların, yiyebileceklerin ve taşıyabileceklerin kadardır Yunuscan. Unutma ki kainat seninse sen bir hiçsin. Önce nefsini ve kendini yok etmelisin. Sevmeyi, görmeyi öğrenmeden önce kalbinin saflığıyla çıkmalısın bu yola.
Pirim, attığım her adımda nefsimi sorgular, her buğday tanesinde tövbe ederim.
Şimdi yola koyulma vakti Yunuscan. Hamlıkla yola çıkıp pişme vakti. Dağdan topladığın her odunda kendini arama vakti.
Benim adım dertli dolap, suyun akar yalap yalap. Benim adım dertli dolap, suyun akar yalap yalap.
Oğlum, Tapduk Hazretleri birazdan dışarı çıkacaklar. Bu eşikte bekle. Ayağı sana takılınca bu kimdir diye sorar. Ben de Yunus derim. Şayet hangi Yunus derse bil ki seni gönlünden çıkarmıştır. O zaman durmayıp gidersin. Eğer bizim Yunus mu derse bil ki seni affetmiştir.
Bu da kimdir?
Yunus efendim.
Bizim Yunus mu?
Benim efendim.
Yunus, bak evladım. Bir meyvenin olgunlaştığını kimse bilemez. Onu ancak bahçıvan bilir. Bir talebenin kemalini ise en iyi hocası bilebilir. Lakin gayretlerine devam etmesi ve içinde de bir varlık hissetmemesi için ondan belirli bir mertebeye kadar hakikati gizleyerek daha ileriye de götür.
Derken bir de baktılar ki Çile Dağı tarafından Gökbozkır koptu.
Bir anda yaklaştı, hünkârın dediği gibi bu zatın elinde bir mızrak vardı. Yüzüne yeşil nikap örtmüştü. Altında da tarife uygun olarak boz bir atı vardı. Erenlere, mürit ve mühiplere selam verdi, selamını aldılar, mızrağını yere dikti. Atından inerek doğruca halvete girdi.
Ben niye geldim?
Kendisiyle beraber içeriye yalnız Sarı İsmail girdi. Kara Ahmet kapıda durdu. Kimseyi içeri sokmadı, Sarı İsmail su döktü, yüzü örtülü yıkadı. Yanındaki hülle donları kefen yaptı. Tabuda koyup doğruca musallaya götürdüler.
Eğer Hızır'sa görüştüğün, tanımam, bilmem lazımdır. Namazını kıldığın, yüzünü gördüğün her hakkı için kimsin? Söyle bana, aç yüzünü lütfen. Lütfen Erenler Şahı, otuz üç yıldır hizmetindeyim. Seni tanıyamamışım, bilememişim. Affeyle.
Er, er odur ki ölmeden ölür, kendi cenazesini yıkar. Var git, sen de buna gayret et.
Çile dağdan bozat geldi, Sar İsmail buyur etti. Gördü zatın pençesini. Erenler tevhide başlar, la ilahe illallah. Akar didede yaşlar, la ilahe illallah. Cemi cümle tüm canlar, la ilahe illallah. Ali'dendir Ali'den, la ilahe illallah. Yalan dünya gideriz, ölürüz hasret gideriz. Göster şol didarı bana.
Ben de şu dünyaya geldim sakinim. Kalsın benim davam, divana kalsın, divana kalsın.